Ey Müslüman, sen cihada gitmezsen cihat sana gelecek, haberin olsun. Sen cihada gitmezsen cihat sana gelecek. Vatanında savaşmak zorunda kalacaksın. Nice canları verdikten, nice namuslar payimal olduktan sonra. Ya aslanlar gibi savaşırsın, değil mi? Hani meşhur bir hadise vardır. Gırnata düşerken galiba, değil mi, Endülüs'te? Oranın hükümdarı kaçarken terk ediyor memleketi, ağlıyor. Anası diyor ona ki ağla oğlum ağla, zamanında erkekler gibi savaşmadın, şimdi karılar gibi ağlayacaksın diyor. Ağla oğlum diyor sen. Gözümüzün önünde Müslümanlar katlediliyor. Kimsenin umurunda değil. Zevk-u sefaya devam. Adam bayrağına iki tane mavi çizgi çekmiş. Biri Nil, biri Fırat. Gazze bitecek, Batı Şeria'ya geçecek. Ondan sonra Suriye'nin doğusundan kuzeyine şu an teröristlerin elinde olan toprakları birleştirecek ve İsrail sana komşu olacak. Fırat dediğin senin nereye kadar çıkıyor biliyor musun? Erzurum'a kadar. Sen Gazze'de savaşmıyorsun, yeri gelecek vatanında savaşmak zorunda kalacaksın. Benden söylemesi diyeceğim ama Kur'an'dan söylemesi.